Devam ediyoruz hemen. Celalettin Kesikbaş, Eskişehir Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı yayında ve Ayhan Kızıltan, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı. Celalettin Bey ve Ayhan Bey hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum.
Hoş bulduk.
Hoş, hoş bulduk.
İyi yayınlar Zeliha Hanım.
Şimdi Celalettin Bey, Bakan Nebati'nin cumartesi günkü açıklamalarını soracağım size.
Celal.
Burada birkaç tane detay var ama bir KGF var. Şimdi finansman ihtiyacı konusunun nasıl çözümlenecek, krediye dövize erişim konusuyla ilgili tatmin edici bir paket midir?
Evet, öncelikli olarak Eskişehir'den sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Yetmez ama evet diyelim. Tabii ki uzun dönemden beri özellikle yatırımın finansmanında işletme ve ihracata dönelik olarak taleplerimiz devam ediyordu. Bu anlamda ilk birinci aşaması olması sebebiyle Sayın Nebati'nin de açıklamalarından duyduk, umutlandık. Bunun devam edeceği konusuyla ilgili açıklayıcı bilgiler geldi. Bu anlamda böyle bir paketin açılması, başlangıç seviyesinin olması açısından tabii ki umut verici, sevindirici. Özellikle ihracat ve yatırıma yönelik olması ve bu kredilerin kullandırılırken de özellikle nitelik açısından bakılarak veriliyor olması da sanayici açısından oldukça pozitif. Şu an her ne kadar faiz oranları artı 1 ve 2 puan gibi gözükse de bu rakamların aslında beklentimiz çok daha aşağıda bir faiz oranında verilmesiydi ama dediğimiz gibi şu anda sanayicinin, biz sürekli araştırmalar da yapıyoruz sanayicimizde. Neredeyse her ay anket çalışmaları, en büyük taleplerinden bir tanesi finansmana erişimle ilgili olan sıkıntılardı. Bu anlamda ben başlangıç seviyesi anlamında umut verici ve iyi bir paket olduğunu düşünüyorum. Özellikle KGF'nin 60 milyar ve daha sonrasında da artarak devam edecek olması, özellikle bu kurların artış sebebinden dolayı işletme sermayesinde yaşanan problemler, enerji maliyetlerindeki olan artışlar, ham madde maliyetindeki artışlar sebebiyle ortaya otomatik olarak çıkan paramızın ve işletme sermayelerimizin azalmasına yönelik olarak bir şekilde sistemin içerisine girecek olması son derece kıymetli. Eskişehir özelinde de söylemem gerekirse Eskişehir ihracatıyla büyüyen bir kent. Bu anlamda son 2-3 aydır özellikle Exim Bank ve Reoskont kredileriyle ilgili ciddi sıkıntılar yaşadığımız bir dönem oldu. Erişimle ilgili ciddi finansman sıkıntıları yaşayan şirketlerimiz oldu.
Başlangıç için bir can suyu olacaktır. Ve dönem içerisinde özellikle talebin yurt dışından artması, İstanbul Sanayi Odası'nın da biliyorsunuz iklimle ilgili, yurt dışından ihracat iklimiyle ilgili olan reytingleri de özellikle Avrupa bölgesinden güçlü geliyor. Şirketlerimizin tamamı neredeyse iyi kapasite kullanım oranlarına sahip ve ciddi yatırım talepleri mevcut, yatırım iştahı mevcut.
Evet.
Ama finansmana erişimle ilgili olan kısımda sıkıntılar yaşıyorduk. Yani bu anlamda bence son derece önemli bir adım atıldı. Bizim sanayimiz yeni bir sanayi, 2000 yılı itibariyle büyüyen bir sanayi. Maalesef yaptığımız anketlerde de görüyoruz, sanayicilerimizin tasarrufları yok. İşletme sermayeleri de limitli. Önemli bir miktarı da aslında ben hep söylüyorum, bizim sanayicimiz proleter sanayici diye. Çoğu işçilikten gelme sanayici ve yapmış olduğu tasarruflarının önemli bir kısmını da işine yatırarak büyüyen makinasıyla, binasıyla oldukça agresif büyüyen sanayicilerimiz ama bunu korumak gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Bu sistemi mutlaka korumak gerekiyor. Bu sadece KGF'ler verilecek olan krediler değil. Aslında bütünsel olarak baktığımızda hep söylediğimiz gibi ham madde temininden tutun enerjisine kadar, nakit sıkışıklığından insan kaynaklarına kadar aslında topyekün çözüm gerektiren bir yapı olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun birinci aşamasının olması ve diğerlerinin de hızlı bir şekilde çözülmesi bizler için oldukça kıymetli. Geçen seneye göre neredeyse sermayelerimiz %50 erimiş durumda. İşte belki bunun kompansasyonu açısından bir şekilde faydalı olacak diye düşünüyorum.
Evet. Peki Ayhan Bey, aynı soruyu size de hemen vakit kaybetmeden sormak isterim. Yeterli mi? Can suyu olabilir mi ilk başlarda?
Mersin'den selamlar.
Selamlar.
Celalettin Bey'e de bir selam vereyim. Merhaba Celalettin Bey. Şimdi tabii ki yetmez.
Merhaba başkanım.
Şimdi şöyle bir hesap yaptım, hemen oturdum ben. Her KOBİ için maksimum 25 milyon lira yatırım, 25 milyon lira, büyük firmalar için 100 milyon lira limit. 25 milyar, 25 milyarı 25 milyon lira dağıttığımız zaman 1000 tane firmaya dağıtacağız. 1000 tane firma 25 milyon lira kredi aldı mı 25 milyar lira kaynak bitecek. Şimdi o kadar çok nakite, finansmana ihtiyaç olan firmamız var ki tabii bu son dönemdeki ham madde artışları, elektrik artışları, doğalgaz artışları sermayeleri küçülttü. Şimdi biz sürekli sahada dolaşıyoruz firmalarımızla. Diyor ki ben Önemli değil rakamlar. Ben diyor bir kamyon malı 1 milyon liraya alıyordum diyor. Şimdi bir kamyon malı almam için diyor 3 milyon lira para lazım. Demek ki ben diyor bir kamyon üçte biri kadar sermayem ancak o mala yetiyor. Yani şimdi güzel ekonomik paketler açıklanıyor. Ben de bir araştırma yaptım. Bugüne kadar son 10 yılda, 20 yılda 20'den fazla paket açıklanmış. Son 15 yılda 20'den fazla ekonomi paketi açıklanmış. Her açıklanan paket, bu paket de öyle çok iddialı isimle ortaya çıkıyor. Ama neticede paket ekonomi modeli olarak çıkıyor. Ekonomi modeli değil. Yani bu günü kurtaracak şekilde, birkaç ayı kurtaracak şekilde paketler haline geliyor. Burada asıl temel nokta nedenlerine inmek lazım. Niye biz sürekli paketler açıklıyoruz, yeni modeller açıklıyoruz ama bir türlü rayına oturtamıyoruz. Yani şimdi dışarıdaki, yurt dışındaki ülkelerde aynı bu şekilde bundan müzdarip demek bir şey değil bence, bir mazeret değil. Ondan önceki yıllarda, ondan önceki yıllarda, ondan önceki yıllarda da sürekli böyle paketler açıklandı ve bu paketler ufak tefek teşvikler, destekler, bunlar ekonomi modelleri olarak açıklandı ama bir ekonomi modeli değil, günü kurtaracak, birkaç ayı kurtaracak paketlerdir. Tabii bizim sanayicimiz çok daha büyük desteklere şu anda ihtiyaç duymaktadır. Hem üretimi arttıracaksın, ihracatı arttıracaksın ama bir yandan da yeni yatırımlar yapman gerekir. Yeni yatırımlar yapıp üretiminizi daha da çok arttıracaksınız. İşte bu şeyi oluşturmak lazım, bu dengeyi oluşturmak lazım.
Evet.
Böyle yüksek faizli kredi sarmalından kurtarmamız lazım sanayicilerimizi, işletmelerimizi.
Peki Celalettin Bey, şimdi aynı soruyu tabii Ayhan Bey'e de yönelteceğim. İç piyasadaki sahadaki durum nedir aslında? Onu sormak istiyorum ben size ve bir piyasada hareketlilik var mı? Çünkü bir durgunluktan bahsediliyor. Genel itibariyle bağlandığımız bütün iş dünyasındaki perakendedeki üretim yapanlarda ve siparişler nasıl mesela geçtiğimiz seneye nazaran?
Evet, iç piyasaya yönelik olarak bir durgunluk mevcut. Bunu gözlemliyoruz. Bizim üyelerimizin içerisinde de sürekli başkanımın da dediği gibi sahadayız.
Özellikle ihracat ile ilgili çalışan şirketlerimizde siparişler oldukça yüksek ama yurt içine çalışan, özellikle ihracat oranı düşük, yurt içi oranı yüksek olan şirketlerimizde maalesef siparişler beklenenin çok çok altında. 2021'e göre referans alıyorum. Bu da çok normal aslında baktığınız zaman, çünkü enflasyonla mücadele ediyorsunuz ve girdiler çok çok yüksek. Bu anlamda insanlar da sadece ve sadece temel ihtiyaçlarına yönelmiş durumda ve bunun dışındaki satın almalarının önemli bir kısmını zannediyorum bir süre daha erteleyecekler. Siparişler boyutunda da baktığımız zaman 2022'nin bu ilk günlerinde çok ciddi rakamlar göremiyoruz. Hatta şöyle bir net bir şey de söyleyebilirim. %35, 30-35 oranında da yurt içi piyasalara olan arz yönünde düşüşler mevcut. Yani üretim anlamında ki bu da zaten talebin olmaması sebebiyle ortaya çıkıyor. Ama görünen şu ki ihracattan fazla, başka da çok fazla bir çıkar yolumuz yok. 2022'de şirketlerimizin yaptığımız anketlerde de görüyoruz. Yurt içine çalışanlar özellikle şirketlerinde ciddi bir şekilde küçülme programları koymuş durumdalar. Norm kadrolara geçmekten başlayın işte işin finansman boyutuna kadar, şirketin yapısal durumuna kadar belli bir küçülme senaryolarını şu anda konuşuyorlar. 2022 iç piyasalarda özellikle devlet satın almalarından tutun da hane halkına kadarki olan kısımda, sanayi kısmında ciddi ciddi küçülmelere maruz bırakacak şirketlerimizi. Bu dönem içerisinde bahsettiğim gibi ihracata şirketlerimizin önemli bir kısmını yöneltmeye çalışıyoruz ama bu ihracat işleri de hemen birinci günden olmuyor. Yurt dışında bir şirkete mal satabilmeniz için nereden baksanız en azından 6-8 aylık süreçler gerekiyor. Onların hazırlanması gerekiyor. Altyapılarını kurgulandırmaları gerekiyor. Belgelendirme süreçlerinden tedarik süreçlerine kadar. Bu anlamda yurt içi piyasalarda özellikle üretim anlamında bir dar boğaz olacağını çok net bir şekilde öngörüyoruz.
Peki Ayhan Bey, sizde durum ne?
Tabii sahada olunca şöyle günlük ziyaretlerde şöyle başlıyoruz görüşmeye gittiğimiz arkadaşlarımız. Şükür sağlığımız yerinde, buna da şükür. Bu söz piyasanın ne durumda olduğunu da gösteriyor açıkçası. Yani sağlığımız da bozulursa tümden gittik Diyecek sahadaki işletmeler. Şimdi tabii burada felaket tellallığı da yapmak istemiyoruz. Ama şunu ben söylemek istiyorum. Her zaman söylediğim bir şey. Ya köklü bu tedbirler, uzun acı ilaç içelim, acı reçetemiz olsun ama köklü politikalar, sistemler kurulması lazım. İleriye yönelik uzun vadeli politikalar izlenmesi lazım. Hani günü kurtaracak, biraz önce de söylemiştim. Ya biz piyasada hep dolaşıyoruz. Piyasadan aldığımız şeyler de bu. Ya bu da aynı olacak. İşte birkaç ay sonra bu paketin de etkisi geçecek. Birkaç ay sonra gene aynı şeyler olacak diye böyle de bir ileriye yönelik güvensizlik de var şeyde, sahada. Yani bunu da belirtmeden ben geçemeyeceğim. Şimdi Türk lirasına dönüş yapılmaya çalışılıyor. Ama şimdi devletin yaptığı büyük ihaleler, onlar hala dolar üzerinden, döviz üzerinden ödeniyor. Bu da sahada bize yansıyan en önemli serzenişlerden biri. Niye onlara onlardan bir şey istenmiyor, fedakarlık istenmiyor diye bize sahadan bize çok bu şekilde serzeniş geliyor. Yani topyekün sahaya yatırmamız, masaya yatırmamız lazım olayları. Çözecek, gerçekten bu işi çözecek şekilde uzun vadeli, kısa vadeli planlarla desteklenen uzun vadeli planlar yapılması lazım ki güven de gelsin. Yani insanlarda güven yok. Şimdi bir de altın konusu var. Onu da sanıyorum soracaksınız ya da bizden önce konuştunuz.
Yo buyurun. Yo buyurun.
Bilemiyorum ama güven gelmesi lazım. Şimdi altın. Bizim insanımız o altın fiziki olarak elinde duracak. Öyle değil mi? Onu iyi günler için ve kötü günler için saklıyor. Bilhassa ailenin hanımı o gözünün önünde duracak ki morali, güveni gelecek. Oğlumu evlendireceğim zaman altınlarım burada diyecek. Eşimin işi bozulduğu zaman altınlarım burada diyecek. Ama şimdi parayı böyle düşünüyor. Yani insanlarımız, halkımız böyle düşünüyor. Altını ben bir yere vereceğim. Gidecek, nerede duracak? Bu paraya çevrilecek. Paraya çevrilirse biz bu parayı harcayacağız. Gidip çekeceğiz, biz bu parayı harcayacağız. Ama benim evimde, çekmecemde durduğu zaman ben güvende hissedeceğim diyor kendini.
Evet.
Tabii şimdi bu altınlar alınacak.
Devlet bunu alacak, kullanacak ya da teminat gösterecek, borç alacak. Bunların geri ödemesi geldiği zaman da gene devlete bir yük olarak gelecek. Yani bunların hepsinin hesabının, kitabının yapılması gerekiyor. Birçok belirsizlik var ortada.
Evet.
Biz de olumlu konuşmak istiyoruz ama olumlu konuşamıyoruz.
Anladım. Son bir dakika çok kısa olarak Celalettin Bey, sizden de son cümlenizi ve Ayhan Bey'den de alacağım. Celalettin Bey.
Evet, bizim sanayicilerimizin hepsi üç temel şeyi çok fazlasıyla istiyor. Bir tanesi öngörülebilirlik, diğeri sürdürülebilirlik, öbürü de rekabetçilik. Rekabetçiliği kaybetmememiz gerekiyor. Öngörülebilirlik ve sürdürülebilirlik, evet, bu biraz zaman zaman içerisinde muhtemelen bunu stabil hale getireceklerdir, uğraşıyorlardır mutlaka. Bu konuda iyimserliğimi üst seviyede tutuyorum ama ne yapıp yapıp rekabetçiliği kaybetmememiz gerekiyor. 2022 zor bir yıl. Karlılığın çok minimize olduğu bir yıl hem ihracatçı için hem de iç piyasaya çalışanlar için, ama ne yapıp yapıp işte böyle enerji maliyetlerinden tutun ham madde artışlarına kadar ve birçok artışa rağmen rekabetçiliği kaybetmememiz gerekiyor ki en azından şu ihracat işini son derece üst seviye başarılı hale getirebilelim.
Ayhan Bey, sizden de son söz alayım lütfen.
Evet, ben Celalettin Bey'in söylediği üç temel noktaya bir şey daha ekleyeyim. Plan, planlama. Ya Türkiye'nin aslında en önemli eksiği bu planlama. Ben her alanda, her yerde planlamamız yok. Bu planlama sistemini biz mutlaka kurmamız lazım. Planlama olmazsa böyle günlük yani kuru yapraklar gibi rüzgarın altında sürüklenip gideriz. Ben teşekkür ediyorum bizim görüşlerimizi aldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz.
Tüm sanayicilere buradan selam gönderiyorum.
İyi akşamlar.